Bana de ki neden geldin Almanya'ya?
Çünkü başka seçeneğim yok.
Dilini bilmediği bir ülkeye geldiler ve buraya da aslında çok iyi de intibak ettiler ve başarı hikayeleri yazıyorlar.
Buraya geldiğim zamanki gözyaşları hiç benim gözümden çıkmıyor.
Yapma ya.
18 yaşında boksa başladım, söz verdim dünya şampiyonu olacağım diye.
Savaşacaksınız.
Evet.
Herhangi bir noktada bir düşüş oluyorsa o düşüş size bir şeyler öğretecektir. Bu bir yenilgi değildir. Devam edeceksiniz.
İki seçeneğim vardı. Ya geçmişten ilerleyemeyeceksiniz ya da geleceğe bakıp geçmişten örnek alacaksınız.
Buraya gelene kadar ya da yani hangi mutfaklardan geçtik?
Eğer böyle bir engel olursa bile es geçiyorum. Yani sonuçta yola devam.
Çok uğraştılar ama dürüst gitmen lazım, doğru gitmen lazım.
Hepimiz sizin için buradayız. Sizler için de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bu da çok didaktik oldu be. Böyle öğretmen gibi oldu dedi.
Ya evet.
Evet, öğretmen gibi oldu. Ne haliniz varsa. <laughs>